Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM İZZET KAZĞAN selam. Telefon dokunmatiği basmıyorsa kısa süreli ne yapmamız gerekiyor onu sizinle paylaşacağım. Şimdi elimdeki telefonun dokunmatiği basmıyor. Ekranda arızalı. Hiçbir şekilde ana menüye ulaşamıyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda titriyor. Evet, O T G ile mouse'u bağlayarak işlem yapabilirsiniz. Şöyle bir O T G dönüştürücü alıyorsunuz on T L'ye. Mouse on beş T L. Kablolu, kablosuz ikisini de kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi telefonu mouse'u bağlayarak işlem yapabiliriz. Şöyle O T G'yi takıyoruz. Taktıktan sonra mouse'u takıyoruz. Evet, şurada kilidi açmak için kaydırın diyor. Şuradan sol tarafı bastırarak kaydırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda telefonun ana menüsüne ulaşabildik. Diyelim numaranız mı var, alabiliyorsunuz. Fotoğraflar mı var, silebilir, yedekleyebilirsiniz. Telefonun ekranı ya da dokunmatiği basmıyor. Tamirciye götürmeden önce önemli bir şeyleriniz varsa yedekleyebilir ya da silebilirsiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler kardeşim.
Sağ ol.
Evet, gördüğünüz gibi mesaj yazabilir.
Tamam değil mi? Hep hayırlı işler.
İyi teşekkür.
Şuradan galeriye girebilirsiniz.
Ya ben bugün Beyza girdim. Şu şekilde ben yazmadım.
Fotoğraf çekebiliriz.
Ekran kilitlendi.
Şey yazılıma gelmiş abi.
Direkt yazılıma mı gelmiş?
Kullanabilirsin.
Batarya söktüm taktım iki üç kere yine aynı.
Şey abi.
Evet, tekrar açmak için kilidi kaydırıyoruz şu şekilde.
Hemen abi.
Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.